Merhaba gençler, 2016 YGS sorularının çözümünü yapıyoruz. Bakalım ilk sorumuz 34 nolu soru. Ne diyor 34 nolu soruda? Üçgenden bahsediyor, diklikten bahsediyor. 40 derece, 88, 125 derece, x yani hepsi şekilde mevcut. X kaç derece diye soruyor. İlk başta CEA üçgenine bakarsak 40, 88 daha 128 yapıyor. Geriye 52 derece kalıyor. 90'dan 52 derece düşersem EAB'ye 38 derece kalıyor. Sonra 38 derece 125 derece daha 163 derece yapıyor. 180'den 63 dereceyi düşersek bu da 17 derece yapıyor. Ve cevap D şıkkı oluyor. Bir sonraki soru. Bakalım ne diyor? Kenar uzunlukları 6 birim ve 10 birim olan şekildeki dikdörtgenden 1 ve 2 numaralı kareler kesilerek boyalı dikdörtgen elde edilmiştir. Buna göre boyalı dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi bir nolu karenin bir kenarı 6 ise diğer kenarları da 6 olacak. 10'dan 6 düşersek küçük karenin kenarları 4'er birim yapacak. Haliyle şu aradaki kısa mesafeme 2 birim kalıyor. Yani bizden istediği dikdörtgenin kısa kenarı 2 birim, uzun kenarı 4 birim, alanı 4 çarpı 2'den 8 birim kare geliyor. Devam edelim. Bir sonraki soru 36. soru ne diyor? Bir tasarımcının birim kareler üzerine 2 birim yarıçaplı çeyrek çemberler çizerek oluşturduğu desen şekilde gösterilmiştir. Bu desenin çevre uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Bakalım kaç tane çeyrek çember çiziyor. Yani çeyrek yaylar, çeyrek çember yayları çizerek şekli oluşturuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Bakın 20 tane çeyrek çember yayım var. O halde 20 tane olduğu için 20 ile çarpıyorum. Çeyrek çemberler olduğu için 1 bölü 4 ile çarpıyorum. Ve direkt geriye kalan ne? Bir çemberin çevresi. O da 2 pi r formülünden ki yarıçap da zaten 2 birim geliyor. 2 kere 2 4. 4'ler gitsin ve toplam çevre uzunluğum 20 pi yapar. Evet. Devam edelim.
Soru 37. Ne diyor? ABCD paralel kenar, DB köşegen, AE 3 birim, EB 5 birim. Şekilde verilen boyalı üçgenlerin alanları birbirlerine eşittir. Paralel kenarın alanı 30 birim kare olduğuna göre BCF üçgeninin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi bakın taban uzunlukları farklı ama alanları aynı. O halde yükseklikler tabanlarla tam ters orantılı olmalı ki alanlar birbirine eşit olsun. Yani F'den ve D'den yükseklikler çizecek olursam birinin yüksekliği 5K, ötekininki 3K olmalı. Yani F'den çizeceğim yükseklik 3K, D'den çizeceğim yükseklik 5K olsun ki alanlar birbirlerine eşit olsun. Daha sonra burada benzerlikten faydalanacağız. F'den ve D'den çizdiğim doğru parçaları AB'ye dik oldukları için birbirlerine aynı zamanda paralel de olmuş olacaklar. Bu paralelliği bakın benzerlik olarak yansıtacağım. F'den çizdiğim yükseklik 3K, bunun gördüğü FB'ye de 3A dersem, bakın D'den çizdiğim yükseklik 5K, o halde tüm DB 5A olacak, DF'ye 2A kalacak. Şimdi 2A'yı bulduğum için zaten şu 5A'lık kısmı sileyim. Peki burada DFC ve CFB üçgenlerine bakarsam 2A'nın gördüğü alana 2S dersem 3A'nın gördüğü alan 3S olacak. Yani benzerlik olmayan eşit yüksekliklere sahip farklı üçgenlerde alanlar bizzat tabanlarla orantılı oluyor. O yüzden 2A'ya 2S, 3A'ya 3S dedik. Peki toplamda 5S'lik alan, yani alan DCB tüm paralel kenarın alanının yarısı yapıyor. 15 birim kare geliyor. O halde 1S dolayısıyla 3 birim kare yapar. Bizden istediği alan CFB, bu da 3S yapacağı için 9 birim kare gelir. Evet. Devam edelim. 38 nolu soru ne diyor? Taban ayrıtı 1 birim, yüksekliği 3 birim olan bir karedik prizma ile bu prizmaların 4 tanesinin birleştirilmesiyle elde edilen 4x4x1 boyutlarındaki ortası boş bir cisim aşağıda gösterilmiştir. Elde edilen cismin yüzey alanı kaç birim karedir diye soruyor. İki alternatifimiz var başlangıç için. Ya bizzat tek tek yüzeylerin alanlarını toplaya toplaya gidelim.
Ya da burada 4 tane bu eş şekilden oluştuğu için hani bunun alanını bulur 4 ile çarparım ve hangi yüzey alanları eksilmiş onu düşerim. Eksilmiş derken şöyle ifade edeyim. Örnek vereyim. Mesela burayı bakın şu taralı yüzeyler hani hem sağdaki hem soldaki karedik prizmada hani birbirlerine yapıştığı için yok olan alanlar. Yani bu kayıp 1 mesela. Kayıp 2'ye bakacak olursam kayıp 2'm, kayıp 3'üm ve burada kayıp 4'üm var. Başka alanlar herhangi bir şekilde birbirine yapışmadığı için yüzey kaybı oluşturmuyor. Fakat buradaki alanlar, boyalı alanlar yüzey kaybı oluşturuyor. O da buradaki 1 çarpı 1'lik 1 birim karelik yüzeyler. Şimdi iki farklı cisimden gittiği için bunlar 1 birim kare çarpı 2'den burada 2 birim karelik bir kaybım var. Yani her birinde ikişer birim karelik yüzey kaybım söz konusu. Toplamda 8 birim karelik yüzey alanı kaybım var. Bunu bir kenara not edelim. Eksi 8 birim kare. Peki bir tane şu karelik prizmanın alanı nedir? Formülünden iki parantezinde farklı yüzey, yani farklı ayrıtların çarpımları 1 çarpı 1 artı 1 çarpı 3 artı 1 çarpı 3 dersek 3, 3, 6, 1 daha 7 birim kare zaten yapıyor. 7 çarpı 2'den de bir tanesinin alanı 14 birim kare geliyor. 3, 3, 6, 1 daha 7, 2 çarpı 7, 14 yaptı. Peki şöyle bakalım. 4 çarpı 14 tüm şeklin yüzey alanı normalde, yani 4 tane eş karelik prizmanın alanı 4 çarpı 14'ten 56 birim kare yapar. Ve biz buradan 8 birim kare kaybımız olduğu için 56'dan 8 düşersek 48 birim kare mevcut cismin yüzey alanı olmuş olur. Şimdi bu yol böyle tane tane anlattığım için size uzun gelebilir. Fakat tabi buradaki işlemi yani yüzey, hangi yüzey alanları kayba uğruyor bunu hızlıca keşfedersek işlemi çok daha pratik olacak. Diğer türlü de tek tek yüzey alanlarının toplamından gideceğim. Karıştırmazsam O da tabii bir çözüm için bir yoldur. Hani ben birini seçin ötekini yapın demiyorum. Bana pratik gelen hesap her zaman hani toplam yüzey alanından kayıp olan yüzey alanlarını düş. Hani toplam cismin yüzey alanını bul mantığıdır. Buradan 48 birim kare yapıyor. Devam edelim. 39 nolu soru ne diyor? Yarıçapı 6 birim olan dik dairesel silindirin içine yerleştirilen 3 birim yarıçaplı küre biçiminde 2 adet demir bilyenin konumu şekil 1'de gösterilmiştir. Bilyelerin tamamı su içinde kalana kadar silindir suyla dolduruluyor ve şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Buna göre şekil 2'de silindirde bulunan suyun hacmi kaç birim küptür? Bir kere hesabımız belli olacak. Oluşan, bakın mavi ile oluşan, hani içlerindeki bu bilyeleri, aynen 2 adet demir bilyeyi yokmuş gibi sayarsam silindirin hacminden, ki onun da yüksekliği ne yapacak? Yarıçap 6, 6 da buradan gelecek. Yüksekliği 12 birim olan ve taban yarıçapı haliyle 6 birim olan silindirin hacminden 2 adet demir bilyenin hacmini düşerek bulacağız. Önce V silindir diyecek olursak pi r kare çarpı h'tan pi çarpı 6'nın karesi 36 çarpı, pardon burada tabii yüksekliği yanlış aldık. Bunu hemen düzeltelim. Hatamızı düzeltelim, özür diliyorum. Demir bilyelerin yarıçapı 3'er birimdi. 3 birim, 3 birim. Buradan yüksekliğim 6 birim geliyor. Pi çarpı r karelik 36 çarpı yükseklikte 6. Buradan 216 pi silindirin hacmi yapıyor. Tüm silindirin değil, yani suyla dolu olan kısmının. Peki 2 adet demir bilyenin hacmine bakarsak 2 çarpı diyorum. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp. O da 3'ün küpü 27 yapacak. 27'yi 3'e böl 9. 4 kere 9 36. 2 ile çarparsak 72 pi yapıyor. 216 pi'den 72 pi düşersem bu da suyun hacmini verecek ve 144 pi yapacak. Evet, bakalım son soruya geldik ki 2016'da bayağı az geometri sorusu sormuşlar YGS'de. Yani bu benim için bayağı hayal kırıklığı gibi bir şey. Yani normalde 10 soru, 11 soru en azından karşılaşırdık. Burada yanlış hatırlamıyorsam 34. sorudan başlıyordu. Bir daha bakayım. Aynen. Bu da demektir ki sadece 7 soru gelmiş. Neyse fark etmez. Biz 40 nolu sorudan devam edelim. Ne diyor? Dik koordinat düzleminde y eşittir x bölü 7 doğrusu.
X eşittir 2 ve x eşittir 9 doğrularını sırasıyla P ve R noktalarında kesmektedir. PR uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Tabi burada koordinat sistem çizerek soruyu çözebiliriz. Fakat genelde koordinat sistemi sorularında, yani analitik geometri sorularında koordinat sistemi çizmek hani hiç çare kalmamışsa, artık mecbur çizmemiz gerekiyorsa yaparız. Fakat bu soruda gerek kalmayacak. Hani zaten y eşittir x bölü 7, x eşittir 2. Bunların kesişimleri ortak çözüm olmuş olacak. A noktası dersem, hani x bileşeni 2, x'i yerine 2 yazarsam y bileşeni ne yapıyor? 2 bölü 7. Peki B'ye bakalım. X eşittir 9 diyor. X bileşenim 9. X'i yerine yazarsam, yani y eşittir x bölü 7'de x yerine bu kez 9 yazarsam ne yapıyor? 9 bölü 7. Şimdi noktalar belli. Aradaki uzaklığı nasıl elde edeceğiz? Bunun da pratik bir yöntemi var. Bir dik üçgen çiziyorum. X'ler farkım bir dik kenar 9 eksi 2'den 7 birim yapıyor. Peki y'ler farkına bakarsam 9 bölü 2 eksi 7 bölü 2, özür 9 bölü 7 eksi 2 bölü 7, 7 bölü 7'den 1 birim yapacak. Zaten buradaki hipotenüs de bana AB uzunluğunu veriyor. 7'nin karesi 49, 1'in karesi 1, topla 50, kök 50'den 5 kök 2 yapıyor. Evet ve bu şekilde 2016 YGS sorularını çözmüş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.